Yükseliş Politika Akademisi web sitesi tanıtım videomuza hoş geldiniz. Ana sayfa içerisinde Politika Akademisi tanıtım videomuza, bilgilendirme metinlerine, politika başlıklarına ve uzman eğitmenlerimize ulaşabilirsiniz. Politika önerisi geliştirmek ve derslerimizi dinlemek için üst menüde yer alan Akademiye Giriş Yap butonuna tıklamanız gerekiyor. Henüz bir hesabınız yoksa açılan menüde Kayıt Ol butonuna tıklayarak gerekli bilgileri doldurmanızı rica ediyoruz. Bilgilerinizi doldurduktan sonra Kayıt Ol butonuna tıklayarak e-posta doğrulaması yapmanız gerekiyor. E-posta doğrulamanızı gerçekleştirdikten sonra web sitesinde üst menüde yer alan Kullanıcı Panelim kısmına tıklayarak Politika Akademisi paneline ulaşabilirsiniz. Panel içerisinde yer alan menüde Eğitimler butonuna tıkladığınız takdirde ilgili politika başlıklarını göreceksiniz. Politika başlıkları içerisinden dilediğiniz bir politikada Kategoriye Git butonuna tıkladığınız takdirde eğitim videolarımız sizlerle olacak. Videoları izlediğinizden emin olmak için ileri sarma özelliğimiz devre dışı bırakılmıştır. İlgili politika başlığı ile ilgili videoyu izledikten sonra her politika başlığında final videomuz olan Politika Nasıl Yazılır videomuzu izlemenizi rica ediyoruz. Panel içerisinde yer alan menüde İzlediklerim butonuna tıkladığınız takdirde hangi politika başlığında hangi videoyu izlediğinize ulaşabilirsiniz. Panel içerisinde yer alan politika başlığına tıkladığınız takdirde ilgili politikanızı yazmak için panele yönlendirileceksiniz. Politika nasıl yazılır dersinde izlediğiniz üzere gerekli bilgileri doldurduktan sonra Kaydet butonuna tıkladığınız takdirde politika öneriniz admin paneline düşecektir. Gençliğin Yükselişi Gençlik Derneği tarafından incelenen politika öneriniz en kısa sürede yayınlanacaktır. Panel içerisindeki menüden Sertifikalarım kısmına tıkladığınız takdirde yazmış olduğunuz politika başlığı ile ilgili sertifikanız Gönder butonuna tıkladığınız takdirde e-posta adresinize gönderilecektir. Senin fikrin, geleceğin politikası. Gençliğin Yükselişi Gençlik Derneği.